Bu vatan için. Çanakkale geçilmez, Türk'ün bayrağı inmez. Onca yiğit gencimiz asla boşuna ölmez. Mart 18'di, denizler doldu kanla. Analar taşıdı omuzunda mermiyi bataryaya. Yardıma babalar koştu elinde kasaturayla. Çarpışan mermileri sen boşa sanma. Ayağında yoktu pabucu, 15'inde bıraktı ana kucağı. Sırtında eskiydi, söküktü yeleği, yarım ekmekle bir günü geçti. Hoşafı da pek severlerdi. Gururla savaşıp düşmanı sermek, al bayrağı cephede göklere çekmek. Düşünmediler asla geriye dönmek, destan yazdılar bu vatan için. Aç yatıp aç kalktıkları günler çok oldu. Soğuktan elleri ayağı buz gibi dondu. O halde düşmanı korkuya boğdu. Çünkü bizim dedeler imanlı doğdu. Bu vatan için candan geçtiler. Bizlere bu cennet vatanı hediye ettiler. Düşmanlar da telef olup gittiler. Hep toprak için, hep bizim için. Mermiyi kaldırdı, sürdü topun ağzına. Bir düşün, bir sorsana, 10 kişi kaldıramazdı iman gücü olmasa. Düşman pes etti işte o anda. Seyit Onbaşı kendinden geçti bir anda. Benim bu şiirim Çanakkale şehitlerimizin anısına, ruhlarına El Fatiha.